Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir, ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere bazen arkamızdan biri geliyormuş hissi veren ağırlıklar vardır. Bu ağırlıkları kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda o çelimsiz korkularınızdan kurtulacaksınız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.